Bu insanların da kendi problemleri var. <laughs> Bu insanlar gidip beni yargılamak için öyle boş boş beklemiyorlar. Ben kendime güveniyorum. Saçma kalıplara, kısılmaya hiçbir şekilde gerek duymuyorum. Ne? <laughs> Ne? Ya benim bacağımın şurasında yağ varsa bu bir kusur. Suratımın işte burnumda şu varsa bu bir kusur falan. Pardon da ne? Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Nasıl bir seri biliyor musunuz? Böyle boş boş istediğimiz şeylerden bahsedebileceğimiz, daha doğrusu hani siz konuşamıyorsunuz maalesef şu an ama e, benim istediğim şeylerden bahsedebileceğim ve kendi istediğim şeylerden de bahsedebileceğim. Aynı zamanda hem böyle sizin sorunlarınız olur, merak ettiğiniz şeyler olur, konuşmamı istediğiniz şeyler olur, yaşadığınız sıkıntılar olur falan filan. Onlardan böyle bahsedebileceğimiz tatlı tatlı bir seriye başladık şu an. Burada şeyde koymuştum ben, YouTube'a koymuştum. Demiştim ki bana Instagram'dan yazın. Hani böyle ne bileyim yaşadığın sıkıntılar vardır, sorun sorunuz vardır. Siz de yazdınız, teşekkür ederim. Bundan sonra da şey yapacağım. Instagram'da e, kutu olarak koyacağım hikayemi. O yüzden mutlaka mutlaka ne ya, sanki zorunluymuşsunuz gibi. O yüzden Instagram'ı takip edebilirsiniz. Oraya işte soru cevaptı ya da bu, bu tarz videolar için şeyler koyacağım. Çünkü böyle videolar çekmek bence çok eğlenceli. Bu arada bu video, bu tarz videolar için konu önerisi de bana bırakabilirsiniz aşağı. Ben de o sırada şu şeyleri bir bulayım. Burada hiç bana bunları yazarken hiç utanmayın, şey yapmayın. Yani problem yok. Tamam, başlıyoruz. Birisi demiş ki ben kimseyle, bu arada burada bilgisayar var, ona bakıyorum o yüzden. Ben kimseyle konuşmak istemiyorum. Yani daha on altı yaşındayım ve birisi var, benden hoşlanıyor. İyi birisi. Konuşmak isterim onunla. Ama yani o anlamda bir şey istemiyorum. Sence ne yapmalıyım? Yani şimdi şöyle, bu böyle ilişki tarzı konularda tamamen kendin ne istiyorsan ona göre yönelmelisin. Birisi işte seninle ilgileniyor, sen de... Ay bu güneş çok mu fazla ya? Bir tık azaltmayı başarabildim mi güneşi? Hayır mı? Evet mi? Biri senden hoşlanıyor da biri seninle ilgileniyor diye yani o kişiye hani yüz vermek, onunla çıkmak durumunda değilsin. Yani böyle bir şey yok. Tamamen senin hislerine bağlı olarak hareket etmeni öneriyorum. Ve bu arada yaşın da tamamen senin nasıl hissettiğinle alakalı. Yani on altı yaşındasın diye işte kimseye çıkamazsın diye bir şey yok. Ya da işte şu yaştasın diye işte şununla konuşamazsın. Yani tabii ki mantıklı ve mantıksız yaş aralıkları var. <laughs> Bunu söylemeye çalışmıyorum ama sen kendini hani neye hazır hissediyorsan, işte ne yapmak istiyorsan, kimle çıkmak istiyorsan vesaire vesaire.
E, buna kendin karar verebilirsin. Ve eğer onunla konuşmak istiyorsan, ki burada öyle yazmışsın, konuş. Bu bir şey demek olmak zor, yani bu bir yere gitmek zorunda değil. Ve de ne istediğini, hani bu ilişkide senin nasıl bir yerde durduğunu ona ilet bence. Çünkü en önemlisi iletişim her zaman. Siz birbirinizden ne beklediğinizi ve birbirinize karşı ne hissettiğinizi birbirinize söylerseniz ilerleyebilirsiniz gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi tam yani hiçbir şeye bas, hiçbir şey yapmak için baskı altında hissetme. Eğer hissediyorsan o kişi senin için doğru kişi değildir ya da işte arkadaşlarından bu konuda baskılanıyorsan falan filan. Kendin neye hazır hissediyorsan ve ne yapmak istiyorsan ona göre davran. Sevdiğimiz kişiye açılmaktan bahseder misiniz? Vereceği tepkilere karşı vermemiz gereken tepkilerden. Şimdi şöyle, vermeniz gere- böyle şey gibi yazılı bir kural yok <laughs> yani. Hani böyle verici şunu derse tamam bunu dedi, o zaman işte kitaptan bakıyorsunuz, o zaman bunu demeniz lazım falan gibi bir şey yok. Sonuçta ikiniz de insansınız ve hani karşılıklı bir konuşma yaşayacaksınız. Ama ben hiç böyle sevdiğim, hoşlandığım birine açılmadım. Hiç böyle bir durum yaşamadım. <laughs> Yani o yüzden çok iyi bilemiyorum açıkçası. Ama birinden hoşlanıyorsanız ve o kişinin bunu bilmesini istiyorsanız ki hani ne bileyim o da işte size karşı bir şeyler hissediyor mu? Hissediyorsa ona göre davranırsınız, hissetmiyorsa ona göre davranırsınız. Hani bunun bilinmesi için o kişiye açılmak istemenizi anlıyorum. Ama bunun için hani böyle vereceği tepkilere karşı vermemiz gereken tepkiler gibi bir şey yok. Sonuçta en iyi birbirinizi, yani siz o kişiyi tanıyorsunuz. Ben tanımıyorum. O yüzden akışına bırakın. <laughs> Yani eğer zaten olacağı varsa olur. Eğer o kişi de sizden hoşlanıyorsa zaten o şekilde bir geri dönüş alırsınız. Eğer hoşlanmıyorsa da o şekilde bir geri dönüş alırsınız ve hayatınıza devam edebilirsiniz böylece. Bilmiyorum, saçma mı konuştum? Bilmiyorum. <laughs> Bir tane daha. Ee, okuyorum. Ailevi sıkıntılar için gerek maddiyat olsun gerekse anne ve babadan beklenen ilgi alaka olsun. Anne ve anne ve babam ablalarım ve beni dışlıyor ve sürekli abime ayrıcalık yapıyorlar. Ve benim moralim ve psikolojim bozuluyor. Sence bunları nasıl yeneceğim? Tamam unutamam ama biraz olsun aklımdan çıksın istiyorum. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Bunu zaten başka videolarımda da büyük ihtimalle söylemişimdir. Ama herkesin yaşadığı zorluklar var. Yani hepimizin yaşadığı zorluklar var ve hepimizinki birbirinden bambaşka. Bazılarımızınki daha daha hayati, daha ciddi, bazılarınınki daha az zorluk yaratan şeyler ama hepimizin başa çıkması gerektiği bazı şeyler var. O yüzden bu konularda yalnız değilsin. Onun dışında annem ve babam, ablalarım ve beni dışlıyor ve sürekli abime ayrıcalık yapıyorlar demişsin. Yani bu yazdığın şekliyle cinsiyet bazlı bir ayrımcılığa benziyor. E, ve öyle olsa da olmasa da sen hani ev ortamında istediğin ilgiyi görmüyorsan, istediğin değil, hak ettiğin ilgiyi görmüyorsan ya da sana bu değer verilmiyorsa unutma ki sen her zaman bir bireysin. Yani sen her zaman Bir kişisin ve evet tabii ki de ailen senin bir parçan. Ama sen sen kendin bir bireysin yani. Ve zaten yaşın ilerledikçe de kendi bağımsızlığını sağlayabilirsin. Yani atıyorum mesela şu anda işte üniversiteye mi gidiyorsun, üniversiteye mi gideceksin? Ondan sonra e, kendi paranı kazanmaya başlayacaksın ve böylece bağımsız olacaksın. Seni baskı altında tutan insanlardan. E, abine ayrıcalık yapılması ve ablanla senin işte ilgi görmemen ya da işte dışlanman konusunda da eminim niyetleri kötü değildir. Sadece algıları yanlıştır. Her zaman abin kadar, ablan kadar sen de değerlisin. Hepiniz değerlisiniz. Hani hayatta istediğin şeyi yapabilirsin. Senin aile ortamın ve ailenin sana nasıl davrandığı senin e, geleceğini belirlemiyor. Sen kendi hayatını kendin belirliyorsun ve hani şu anda belli bir çatının altında yaşamak zorunda olduğunu anlıyorum ama bu her zaman böyle olmayacak. O yüzden sen kendi hayatın için, kendin için plan yap. Kendi düşüncelerini kendin geliştir. Ve aklından çıkması için sıkıntılarını da sevdiğin şeyler yap. Bu dans olur, ne bileyim kitap okumak olur, arkadaşlarınla konuşmak olur, yemek yapmak olur. Ve de hedeflerine odaklan. Yani atıyorum ne öğretmen mi olmak istiyorsun? O zaman buna odaklan. Geleceğin için böyle bir planın varsa ve bunun için heyecanlıysan buna odaklan ve buna göre çalış. Zaten zamanı geldiğinde de bağımsız olduğunda istediğin hayatı kendin için çizebilirsin. Ve geçmişinden de ders alıp çocuklarına ya da işte çevrendekilere de ona göre davranabilirsin. Oldu mu? <laughs> Yani bilmiyorum, terapist değilim. <laughs> O yüzden saçma şeyler söylüyorsam kusura bakmayın. Bu arada çok tatlı mesajlar alıyorum bazen. Videolarımı izlemenizle alakalı. O yüzden çok teşekkür ederim. Ay bu güneş, bir şey diyeceğim. Benim gözüme, yani gözüme, kaşıma, her yerime, kaşlarım beyaz falan çıkıyor şu an. Bu arada saçımı boyadım. Beğendiniz mi? Neyse. Benimle ilgili değil bu video. Sizinle <laughs> ilgili. Hmm. Nasıl özgüvenli olabiliriz? Yani çok utangaç biriyim. Bir de demiştim ya mezun ve dilciyim falan diye. Bana taktik ya da tecrübe verebilir misin? Ee, mesela okuldayken her şeye uyuyorduk, uyuyorduk, yapıyorduk. Ee, ama evde evde gerçekten çok zor oluyor. Adapte olamıyorum. Ve yakınımızda kafe, kütüphane gibi yerler yok. Nasıl çalışabilirim? Şimdi bu soruyu iki kısımda cevaplayacağım. Önce nasıl özgüvenli olabiliriz kısmını cevaplıyorum. Özgüven, fake it till you make it diye bir özlü söz vardır. Yani başarana kadar bunu zaten başarmış gibi davranın. Yani daha özgüvenli biri mi olmak istiyorsunuz? Zaten özgüvenli biriymiş gibi davranın. Bir ortama girdiğinizde bir ortama girdiğinizde eğer böyle of kendime güvenmiyorum, şu insanlar benimle ilgili bunu düşünecek, bu insanlar benimle ilgili bunu düşünecek, işte yok özgüvensiz biriyim falan derseniz zaten siz öyle pısırık pısırık özgüvensiz bir şekilde kalırsınız orada. Yani kendinize nasıl konuştuğunuz çok önemli. Eğer siz derseniz ki bu insanların da kendi problemleri var, <laughs> bu insanlar gidip beni yargılamak için öyle boş boş beklemiyorlar. Ben kendime güveniyorum. Bugün bunu giydim, güzel hissediyorum, kendime güveniyorum deyip ortama girerseniz zaten siz o o enerjiyi zaten Bu elimle niye salak salak şeyler yapıp duruyorum peki? Siz o enerjiyi zaten hani yayarsınız etrafa. O yüzden de fake it till you make it bence bu konuda kesinlikle. Özgüven zamanla böyle üstüne koyduğunuz bir şey. Kendinizi ne kadar özgüvenli olduğunuza inandırırsanız o kadar özgüvenli olursunuz gibi geliyor bana. Ve de özgüvensiz olmanız için hiçbir neden yok. Çünkü herkesin problemleri var. Yani atıyorum bir gün işte kendimi hiç iyi hissetmiyorum, vücudumu iyi hissetmiyorum. Böyle şeyler olabilir. Normal. Yani hepimiz yaşıyoruz bunları. Ama karşında, karşınızdaki kişinin de başka problemleri var. Karşınızdaki kişi de işte bugün şu yüzden özgüvensiz ya da bugün bu yüzden kötü hissediyor. Kendi problemlerimizi büyütüyoruz ve böyle e, insanların da bunu fark edeceğini düşünüyoruz ama kimsenin umurunda değil. Gerçekten insanlar sizi kendinizde gördüğünüz problemleri görüp böyle onları didikleyecek kadar umursamıyor. <laughs> Yani herkesin kendi problemleri var. Onlar sizin o günkü ne bileyim sivilcenizle uğraşmayacak. Onların kendi problemleri var. Yani ve de eğer uğraşıyorlarsa da o insanlardan uzak durun. Hayatınızda gereksiz insanlar onlar. Yani sivilce çok basit bir örnekti ama. Bu arada böyle kendini sevmek ve beden algısı falan konusunda da e, iki tane videom var. İlk koyduğum videolardan böyle gerçekten ilk koyduğum. <laughs> Hatta ikinci videom falan galiba. E, onu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer hani bu tarz konularda bir şeyler izlemek istiyorsanız. Ha bir de ders çalışmak konusunda tavsiye. Ders çalışmak, e, bunu da daha önce söylemiştim ama kendiniz için çalışıyorsunuz. Yani anneniz için değil, babanız için değil, öğretmenleriniz için değil, işte başka kim olabilir bilmiyorum. Sadece kendiniz için çalışıyorsunuz. Kendiniz hani ne yapmak istiyorsanız ileride onun için çalışıyorsunuz. İşte ne bileyim doktor mu olmak istiyorsunuz, onun için çalışıyorsunuz. Öğretmen mi olmak istiyorsunuz, onun için çalışıyorsunuz. Dansçı mı olmak istiyorsunuz, onun için çalışıyorsunuz. Yani bu tamamen sizi hedefinize ulaştıracak bir yol, bir adım. Ve hani bunun sonucunda gittiğiniz üniversite de sizin hayatınızı belirleyecek bir üniversite değil. Sizin istediğiniz şeye ulaşmanızı kolaylaştıracak bir adım sadece. O yüzden ya benim motivasyonum hep böyle oluyor. Yani kendim, kendim için çalışıyorum. Evet, çalışmak istemediğim zamanlar çok oluyor. Ama çalışmayıp ondan sonra keşke çalışsaydım demektense elimden geleni yaptım demek her zaman bence çok daha iyi bir şey. Çok daha kolay bir şey. Hani en azından pişmanlık duymuyorsunuz. Ve kendine plan yapabilirsin. Mesela benim şu an okulum tatil. O yüzden bundan yararlanarak şu anda işte üniversite sınavına odaklanmaya çalışıyorum. Ona çalışmaya çalışıyorum. O yüzden de bir planım var. Hani bugün bunu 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 yapacağım diye. Ve de ona uymaya çalışıyorum. Öyle, onu deneyebilirsin. Devam ediyorum. Kendimi bazen çok çirkin hissediyorum. Sırf bu saçma sapan güzellik algıları yüzünden. İşte hokka burun, dolgun dudak derken bunlara sahip olmadığım için bazen kendime kızdığımı fark ettim. Şunu söylemek istiyorum. Bunlara sahip olmamak bizi çirkin yapmaz. Kusurlarını sevin, gurur duyun onlarla. Çünkü onlarla Daha farklı ve böyle daha güzelsiniz. Bu sıralar böyle düşünüyorum. <laughs> Evet, haklısın. Yani bu bir soruya da hani şey değildi. Ama kesinlikle haklısın. Bu konularda da yine iki tane videom var. Daha önce koyduğum. Onları izleyebilirsiniz. Yani zaten şöyle, kusurlarınızı sevin. Onları kusur olarak görmekte başlıyor. Yani atıyorum vücudunun burasında böyle bir şey varsa bu bir kusur. Kim demiş? Pardon da kim demiş? Yani ne? <laughs> Ne? Ya benim bacağımın şurasında yağ varsa bu bir kusur. Suratımın işte burnumda şu varsa bu bir kusur falan. Pardon da ne? Yani kim, gerçekten kim demiş? O zaman biri bunu demişse ben de tersini diyorum. Diyorum ki hayır değil. Ne kusuru, saçmalamayın. Bir tane daha söz var. Beauty is in the eye of the beholder diye. Bu da demek ki güzellik bakan kişiye göre değişir demek. Kişiden kişiye değişir demek. Bu sebepten de dolayı belli bir şu şöyle görünüyorsam güzelim, böyle görünüyorsam değilim gibi saçma kalıplara kısılmaya hiçbir şekilde gerek duymuyorum. Ben zaten herhangi bir konuda herhangi bir kalıp ıı, olma, herhangi bir stereotip olmasına karşıyım. Gene boşalttım, gene boşalttım ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Ders çalışırken iradeyi salmak ve düzen oturtmak. Bundan daha önce bahsettim az önce. Kendiniz için çalışıyorsunuz. Zaten az önce bahsettim, bir daha cevaplamıyorum. Ee, yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Hepimiz yapabiliriz. Zaten siz en iyi kendinizi ne? Kendinizi en iyi siz tanıyorsunuz. O yüzden hani neye potansiyeliniz olduğunu, ne yapmak istediğinizi, nasıl mutlu olacağınızı hani başkaları değil, en iyi siz biliyorsunuz. O yüzden başkalarının bu konudaki size dayatmak isteyeceği şeyleri boş verin. Ve siz kendi hedeflerinize odaklanın, kendi mutluluğunuza odaklanın. Eğer bunu yapmak için, bu hedefe ulaşmak için belli bir bölüme girmeniz gerekiyorsa, şu an on ikinci sınıf olduğunu söylediğim için bunu söylüyorum. Belli bir bölüme, bölüme, belli bir okula girmeniz gerekiyorsa ona göre çalışın. Bu kadar mıydın acaba? Evet, bu kadarmış. Tamam. Şimdi bir de YouTube'da vardı bazı şeyler. Şimdi hemen kendi YouTube kanalıma giriyorum arkadaşlar. Community'ye gidelim. Ve evet, o community kısmına yazdığım şeye gelen yorumlara bakacağım şimdi. You gonna lose me baby you dig. Ne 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 ne. İngilizce geliştirmek hakkında çok soru sormuşsunuz ama ben bunun cevabını bilmiyorum. <laughs> Ah, birisi daha I B alıyormuş. Ne güzel. Yani İngilizcemi gel-, ya bir dili geliştirmek için o dile ne kadar maruz kalırsanız o kadar yararlı. İngilizcemi geliştirmek için hiç kullanmadım ama hani ikinci dil olarak e, İspanyolca alıyordum. A- alıyorum yani okulda. Onu geliştirmek için yaptığım şeyler kendimi olabildiğince fazla İspanyolcaya maruz bırakmak. Yani mesela bir tane böyle konuşmalı bir sınavımız vardı, anlatıyorduk. Böyle durup durup Boş boş İspanyolca şeyler konuşuyordum, uyduruyordum ya da dinliyordum falan. Yani kendinizi ne kadar çok bir dile maruz bırakırsanız, her konuda bunu, kendinizi ne kadar çok herhangi bir şeye maruz bırakırsanız onu o kadar iyi öğrenirsiniz, ona o kadar alışırsınız. Ve bu bir alışkanlık meselesi. Yani mesela ben e, tamamen İngilizce ders gördüğüm için okuldan, anaokulundan beri bu dile alıştım. Ama mesela İspanyolca böyle değil. İspanyolcayı haftada belli saatlerde gördüğüm için işte ortaokulda ya da lisede buna öyle alışamadık. Yani o ikinci dile alışamadık. O yüzden onu geliştirmek için çaba sarf etmem gerekiyordu. Öyle. Şu anda da İspanyolca konuş desen konuşabilir miyim? Yani birkaç cümle kururum, kurarım size. Hayatıma giren bir insanı ayrıldıktan sonra tanıdım bugün. Senin de bir insanın aranızdaki ilişki bittiğinde tanıdığın olmuş muydu? Olmamıştı. Ama tahmin edebiliyorum. Yani siz artık ilişkinizi kestiğiniz zaman, bu nasıl bir ilişki bilmiyorum ama ilişkinizi kestiğiniz zaman o kişinin size olan davranışları, davranışlarından çok şey öğrenebiliyorsunuz. Beden algısı, güzellik algısı hakkında bahsedebilirsin demişsiniz. Tekrar söylüyorum, lütfen gidin o iki videomu izleyin. Uzun uzun konuşuyorum orada. Bu konularda da yalnız olmadığınızı bilin. Yani siz işte bir kişiye bakıyorsunuz, diyorsunuz ki of bu çok güzel, keşke bunun işte bunun busu bende olsa, ben böyle olsam, ben şöyle olsam diyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz o kişiye soruyorsunuz. O mutlu mu? Yo. O başka birine bakıyor, diyor ki ben öyle olsam, ben böyle olsam. Yani işin sonu yok. İleride girl talk tarzı, ileride girl talk konuşamıyorum. İleride girl talk tarzı aa, ileride girl talk tarzı bir şeyler çekebilirsin demiş. Evet, çekebilirim. Lütfen böyle şeyler çekmemi istiyorsanız yazın aşağı ki ben de çekeyim. <laughs> Dikkatsizlik hataları demişsiniz. Yaşadığım en büyük sıkıntı testlerde ve sınavlarda yaptığım dikkatsizlik hataları. Bunu nasıl çözebilirim? Aa, burada aşağıda konuşmalar yaşanmış sizin aranızda. Bir dakika. Aa, şöyle şeyler önermişsiniz mesela birbirinize. Çok güzel. Hoşuma gitti şu an. <laughs> Anahtar kelimelerin altını iki üç defa çizin demişsiniz. Ondan sonra her gün paragraf ve mantık çözüyorum. Ve değildir, olamaz gibi kelimelerin altını çiziyorum demiş. Soruya odaklan demişsiniz. Paragraf çözerken sanki sen birine o cümleyi okuyormuşsun gibi davran demişsiniz. Ve de soruların soru kısmını da iyice hani dikkatini çeksin demişsiniz. Defalarca hata yapan insana değersiz hissettiren değiştiğini söyleyerde üçüncü şans verilir mi? Şimdi bir değil, iki değil, üçe mi geldik? Bir kere sizi değersiz hissettiren birini siz kendi iradenizle hayatınızda tutmamalısınız. Yani eğer bu kişi sizin hayatınızda olmak zorundaysa, bu bir aile bireyi ise, hani tamam, belli bir zamana kadar onunla muhatap olmak zorundasınız. Belli bir samimiyette onunla muhatap olmak zorunda olabilirsiniz. Ama size değersiz hissettiren herhangi birini kendi iradenizle hayatınızda tutmanızın amacını anlamıyorum. O, o kişiyi siz tanıyorsunuz, ben tanımıyorum. Kendiniz de siz tanıyorsunuz. O yüzden ne doğru geliyorsa onu yapın. Ama sizi değersiz hissettiren birini neden kendi isteğinizle hayatınızda tutasınız ki? Benden, o, o <laughs> sesim çatladı. Benden öneri. Başkalarının ne düşünebileceğini ya da ne düşündüğünü umursamadan direkt direkt yaşayın. Ne, ne güzel konuşuyorum ya gerçekten. İzlediğin için teşekkür ederim. Bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi falan unutmayın. Abone olmayı, beni Instagram'da takip etmeyi. Bu tarz videolar için başka konular, konuşmamı istediğiniz şeyler, sorular, sıkıntılar ne varsa artık yorum olarak yazabilirsiniz. Bana mesaj atabilirsiniz. Ama e, en önemlisi kutucuk koyduğumda oraya yazın. Çünkü hani mesajlar, yorumlar kaçabiliyor ama hani o kutucuğun altına baktığımda onlar kaçmaz diye umuyorum. Ve çok tatlı mesajlar alıyorum bazen ama hepsine geri dönemiyorum. O yüzden bana mesaj attıysanız ve görmediysem özür dilerim. Onun dışında sizi seviyorum ve öpüyorum. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada <laughs> birinin soracağından eminim bunları. O yüzden üstümdeki Bershka'dan ama eski. Hani şu anda aynısını bulamayabilirsiniz ama zaten hani çok da özel bir şey değil. Her yerde benzerini bulabilirsiniz. Tırnağımdaki oje şu. <laughs> Bunu da soracak birisi çünkü. Tırnağımdaki oje bu. Rengi de F C yirmi dört Flormar. Evet. Bu kadar. Öpüyorum herkese.